Konfüçyüs, M. 551-479, Çinli filozof ve öğretmendir. Düşünceleri hem bireysel ahlakı hem de toplumsal düzeni temel alır. İşte Konfüçyüs'ün düşüncelerinin özeti. 1. Erdem ve ahlak. De ve Li, D. Erdem. İyi bir insan olmanın temelidir. İçten gelen ahlaki fazilettir. Li, görgü kuralları, ritüeller. Toplumsal düzeni sağlayan davranış kurallarıdır. Saygı, nezaket ve geleneklere bağlılık önemlidir. 2. İnsanlık, Ren, en yüce erdemdir. Merhamet, empati ve insan sevgisini ifade eder. Bir insanın başkasına nasıl davranması gerektiğini belirler. 3. Altın kural, kendin için istemediğini başkalarına yapma. Bu evrensel ahlak kuralı, Konfüçyüs düşüncesinin merkezindedir. 4. Eğitim ve bilgelik. Konfüçyüs, eğitimi erdemli bir yaşamın anahtarı olarak görür. Herkesin öğrenme hakkı olduğunu savunur. 5. Toplumsal roller ve hiyerarşi. Herkesin toplumda bir rolü vardır ve herkes bu rolünü en iyi şekilde yerine getirmelidir. Hükümdar adil olmalı, baba şefkatli, evlat saygılı vb. 6. Devlet yönetimi ve liderlik. Liderler erdemli olmalı. Halkı korkutarak değil, iyi örnek olarak yönetmelidir. Ahlaklı bir yönetici halkına güven verir. 7. Aileye saygı, Xiao, ana babaya saygı, filial piety, toplumun temeli olarak görülür. Aile düzeni, devlet düzeninin bir yansımasıdır. Konfüçyüsçülük, bireyin kendini geliştirmesiyle başlayıp, aile ve toplum düzenine katkı sağlamasını hedefler. Ahlaki olgunluk, huzurlu bir toplumun anahtarıdır.